Barbie'ciğim, burada tek başına ne yapıyorsun böyle bomboş masada? Ya bu masayı özellikle böyle topladım, yani boş bıraktım. Çünkü yemekçilik kutumu hep birlikte toplayacağız ve nelerim var bakacağız. Şöyle pembe bir kutunun içinde böyle benim yiyecek eşyalarım var. Ama bu kutu felaket dağınık görünüyor. Hem nelerim var bakalım hem de bu kutuyu toplayalım. Şimdi buraya hepsini yerleştireceğim. Şöyle çeşit çeşit tabaklarım var. Bir sürü tabağım var. Burada doralı tabağım var. Bunlar normal böyle günlük yemek takımımın tabakları. Her renk var. Pembe, sarı, yeşil, mor da vardı. Moru da birazdan bulurum. Bunlar böyle kahve fincanlarımın tabağı. Şu dörtlü. Sonra bu bunun da, pardon, bu bunun da nasıl unuturum. Ama bu da kahve fincanlarımın tabağı. Bir de şöyle tabaklarım var. Şimdi bu tabaklarımı böyle şuraya güzel bir şekilde yerleştirmek istiyorum. En büyüğü en alta koyacağım. Şöyle sonra bu yemek takımlarımı bakın böyle koydum. Bunu da buraya koydum ve çok güzel mutfağımı düzenlemek istiyorum. Asla dağınık dursun istemiyorum. Çünkü neden? Sonra bunları bulmak çok daha kolay oluyor. Evet, tabaklarımı da koydum böyle hepsini üst üste. <gasps> Çok güzel pasta gibi olmadı mı ya? Ay evet Barbie, gerçekten öyle, çok güzel pasta gibi oldu. Değil mi, değil mi? Çok beğendim ben de. Şimdi tavalarıma, tencerelerime geçelim. Bunlar da benim tencerelerim. Şöyle büyük boy bir tencerem var. Bunda Ken'i falan çağırdığımda bu tencereyi kullanıyorum. Böyle arkadaşlarımı davet ettiğimde. Sonra orta boy yeşil bir tencerem. Yine orta boy mor bir tencerem. Ve sarı bir tavam var. Ay tıpkı Rapunzel'in tavası gibi. İşte bunlar da çaydanlıklarım. Şu misafir çaydanlığım. Bunun şeklini çok beğeniyorum ve kahve set, fincan setimle çok güzel uyuyor. Bu normalde kimse yokken kendime tek başıma çay demlediğimde, çay içmek istediğimde bu çaydanlığımı kullanıyorum. Bu da birazcık böyle eskidi ama bunu atmak istemiyorum. Bunda da yumurta haşlıyorum. Bunlar da benim kupalarım, bardaklarım. Şöyle çay setim. Şöyle şunları bakın, şunlar çok tatlı. Az önce tabağını burada göstermiştim. Bakın hepsini aslında tabağıyla birlikte koyayım. Bak bu tabağın bardakları bunlar. Sonra bakın bu tabağın bardakları.
Bunlar. Sonra şu pembelerin bardakları da, bakın pembelerin bardakları da şunlar. Şöyle 3 tane misafir setim var. Bakın 3 tane misafir setim var. Bir de böyle günlük kullanmaya var. Bunlarla kendim günlük kullanıyorum. Şu çaydanlıkla çay demlediğimde. Bir de az önceki çaydanlığın kapağını buldum bu arada. Yok zannediyordum ama varmış. Evet, böyle şu da benim ayrı şekerliğim, böyle kapaklı şeker koyuyorum. Buradan da şöyle şuraya da kaşık giriyor. Sonra şimdi meyvelerime ve sebzelerime geçmek istiyorum. Nelerim var hepsini size göstermek istiyorum. Evet, meyvelerime geçmeden önce size göstermek istediğim başka şeyler var. Şu tatlı kedicikli doğrama tahtam, buna bayılıyorum. Bu tahtanın üzerine meyve ve sebzelerimi kesiyorum, doğruyorum. Sonra şöyle bakın kek kalıplarım var. Bu benim yıldız kek kalıbım. Bu da kare kek kalıbım. Bunları da oyun hamurlarından pasta ve kek yaparken kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Sonra bu ocağım. Bu ocağın bakın şöyle tavayı ocağın üstüne koyayım. Evet, ocağa koydum. Kapağını da çevireyim. Böyle oyun hamurlarımı kare şeklinde kestikten sonra tavada pişirmek çok keyifli oluyor. Bu şekilde ocağımın düğmesi de var, dönebiliyor. Bunlar da soslarım. Bakın mayonez, ketçap. Yine bir de böyle yuvarlak kutuda ketçap ve mayonezim var. Bir de şöyle tabaklığım var. Ama bu tabakları böyle mutfağa yerleştirmek istersem yeni yıkadığım tabakların suyunu akıtmak için bu şekilde tabaklığımı da yerleştiriyorum. Evet, meyve ve sebzelere yer açmak istiyorum. Şu sosları şöyle yanıma koyayım. Evet. Şimdi meyve sebzelerim için de yer açmak istiyorum. Ay, bayağı eşyalarım varmış. Bu arada arkadaşlar eminim sizin de böyle mutfak eşyalarınız çoktur. Ve eminim bunlardan en az bir tanesi sizde de vardır. Eğer sizde de varsa lütfen like atmayı unutmayın. Evet, şöyle yerleştireyim. Şimdi meyvelerime geçmek istiyorum. Çünkü onları doğramaya bayılıyorum. Evet, burada meyve sebzelerim var. Ben bu meyve ve sebzeleri alırken aldığım pakette hepsinden ikişerli çıktı. Bakın iki tane dolmalık biber çıktı. Kırmızı, kırmızı, yeşil. Sonra iki tane aynı havuç çıktı. Yani aldığım meyve sebze oyuncağında hepsinden çifter koymuşlar. İkişer tane koymuşlar. Sonra şu mısır çıktı. Mısır çok lezzetli görünüyor. Bayılırım ve benim en sevdiğim mısırdır. Hepsinin içinde mısıra bayılırım. Sonra muzu severim. Havucu severim. Ay, üzümü de çok severim. Evet, bu üzümler kırmızı üzüm ve yeşil üzüm. Sonra tabii ki olmazsa olmaz zaten çatal, böyle çatal, ondan sonra kaşık, bıçak ve böyle çevirme aletlerim var. Zaten bunlar bütün mutfakçılık oyuncaklarında var. Bakın kesme tahtamın üzerinde şu ekmeğimi dilimleyerek size veda etmek istiyorum. Ay dilimleyemedim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.